Dudu. Çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Allah'ım ben niye ormandayım? Ah, ah. Ha, kim var lan orada? Kim var orada dedim. Allah'ım Allah'ım çok korkuyorum ya. Neyse yoluma devam edeyim. Tık, tık. Melon. Ne oluyor lan? Pumpkin? Sen misin? Şımarık çocuk, küçük velet sen misin lan? Beni korkutmayın. Allah'ım çok korkuyorum, çok korkuyorum. Hı? A- a- arkamda bir şey mi var yoksa? Bana mı öyle geliyor? Aa! Ah! Ah! Oh! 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 Allah'ım rüyaymış. Kardeşim iyi misin? Spor yapıyorum. Ah! Abi sen miydin ya? Evet. Ne oldu, bir rüya mı gördün? Ya kabus gördüm, kabus. Kabus mu? Ha, demek kabus gördün. Evet abi. He, peki o zaman. Niye ki abi, ne oldu? Yok bir şey yok. Hadi sen git. Tamam. Ben birazcık hava alacağım. Ay, birazcık hava alıp geliyorum. Hadi. Ben birazcık arkadaşlarımla buluşacağım, sonra hava alıp geliyorum. Tamam mı yanına? Hadi görüşürüz. Görüşürüz Melon. Lan. İyi misin lan? Sesinden oldu? Yok bir şey ya kanka, bir şey yok. Spor yapıyordum, sesim kısıldı bir anda. Ha, tamam. Allah'ım Allah'ım, bugün bir değişik varmış bu yani hayat. Neyse iniyorum ben asansörden. Hoşça kal. Bir de bir kere daha ineyim ya. Ah ya yapamadım. Oo kanka ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun? İyi ben de ya, ne olsun. Kanka ne oldu?
Kanka. Ne oldu oğlum, yaklaşmasana. Kanka. Oğlum ne var lan? Kanka. Aa! Ah! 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 Ulan yine bir aha, yine bir rüya gördüm. Konuşamıyorum ya. Ne kadar konuşmaz bir insanım. Yine bir rüya gördüm ya. Ya ben kabus mu görüyorum? Ne oluyor bana ya? Kendine gel, kendine gel. Allah'ım ya. Ah, bacağımı vurdum. Ah. Lan ben niye ormandayım ki? Allah'ım hayal mi görüyorum ben ya? Bu ormana nasıl gelemiş o gelmiş olabilirim ki? Of. Ne yapacağım ben ya? Hey, kimse var mı? Lan. Aa! Aa! Bırak beni. Bırak. Bırak. Aa, aa, bırak beni. Aa, İmdat! Polis yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Beni boğuyor. Aa, bırak. Bırak. Aa, aa, aa. Aa. Karnı. Bırak. Bırak artık. Bırak artık. Bırak. Bırak. Ah. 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 Lütfen dur. Gitme. Dur. Ölüyorum. Aa. Çık. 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 Ah, ah, yine mi rüya? Yine mi rüya? Ah! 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 Lan ben ölmedim mi? Bu rüyalarımı kim kontrol ediyorsa onu bulacağım lan. Bip bip. Lan bildirim geldi. Ne bildirimi lan? Heh, aslında rüyalarını ben kontrol ediyorum. Bilinmeyen kişi. Ulan dur lan, yakalayacağım oğlum seni. Ben seni bir bulayım, yakalayacağım oğlum. Rüyalarımı kontrol etmeye çalışıyorsun ha. Öldürmeye mi çalışıyorsun oğlum beni? Gel lan buraya. Bittin oğlum sen, bittin bittin. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen, yakalayacağım seni. Aa, kafam. Aa, bıçak kafama değdi.
Oh, lan yeter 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 yeter. Hep rüya görüp duruyorum. Kafamı duva yerlere vuruyorum. Yeter artık, yeter. Yeter artık, onu bulmam lazım. Onu bulacağım. Ah, ne oluyor? Ah! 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 Bacağım. Ah! Ah! Ah lan, iyiydim ya. Bir anda bacağım kırılmıştı. Nasıl iyileştim? Kesin bu bilinmeyen yapıyor beni. La. İyi de oğlum. Burası... Burası... Burası Backrooms. Ya ben buraya niye düştüm ya? <laughs> Merhaba, kimse var mı? Aa, lan o ses ne? Lan! Yardım edin! Ah, ah, İmdat, Backrooms yaratığı beni kovalıyor. İmdat! Ah, ah, İmdat! İmdat! Ah, ah, belim! Ah, ah, bırak! Ah, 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 ah. Ah! Lan yine mi? <laughs> Yeter yeter. O yaratık beni öldürmeye çalıştı. Nasıl öldürdü ya? Vurarak öldürdü beni. <laughs> Kafamı ısıracaktı ama neyse ki beni öldürmeye çalıştı. Oh, oh. Onu bulacağım oğlum, onu bulacağım. Yakalayacağım onu. Şşt, genç adam buraya bak. Ha? Sen kimsin lan? Çekil aradan. O bilinmeyen adamı bulacağım. Benimle dövüşür müsün? Tamam lan, dövüşelim. Al sana, hop. Ah, yeter ya yeter, hep rüya görüyorum. Onu bulacağım. Yeter artık, onu bulacağım. Onu bulacağım. Mahvedeceğim onu.
<laughs> Artık bu Melon'a büyüler yapacağım. Hep onun rüyalarında korkutacağım. <laughs>
Ah, lan şımarık çocuk. Demek sendin ha. Duydum oğlum kulaklarımla, duydum.
He? Sen nereden duydun lan?
Duydum işte.
İşte şimdi göreceksin. Çocuklar gelin. Şimdi bakayım korkabilecek misin?
Hı? Olamaz. Bunlar benim rüyalarıma giren yaratıklar. Asıl yaratıklar değil. Şuradaki boksör bile benim rüyama girdi. Uçan tek uçan tekne değil lan. Kocaman bir yumruk attı. Uçtum ya.
He, şimdi öldür bakayım. Öldürürsen beni de öldür.
Demek öyle ha. Gelsinler üzerim. Üzerime gelsinler.
Hadi o zaman yakalayın lan şunu.
Şimdi görürsün sen. Bunun tadına bak. Ulan beni öldürdün. Beni nasıl öldürdün ben boksör? Ah. Yeter artık lan. Yeter. Yeter. Sen bittin asıl Backrooms'taki yaratık ve Pumpkin, sahte Pumpkin. Gelin lan buraya. İkinizi de öldüreceğim. Ah, yeter. Alın.
Ne, ne, nasıl öldürdün bunları?
<laughs> Şimdi sıra sende şımarık çocuk. Hazır mısın ölmeye?
Ne ölmesi be?
Hadi bakalım. Ölme vaktin geldi bu roketle.
Hayır, hayır yapma.
Dur biraz geri çekileyim de bana gelmesin roket.
Hayır.
Bunun tadına bak.
<laughs> Gelmedi ki.
Öyle mi ha? Al bunu. Lan yine gelmedi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Niye gelmiyor bu? Gel buraya, gel gel. O zaman bu Jason'ın testeresinin tadına bak.
Hayır! Kaç!
Yeter!
Oh! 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 Dur lan testere. Tamamdır. Yok ol artık şımarık çocuk. Al sana. Al. Geber. Demek beni rüyalı, rüyalarımda korkutursun ha. Şimdi ben gidiyorum. Oh be. Kurtuldum şundan. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Melon. Size söylüyorum lan, videoyu beğenin. Kanala da abone olun lütfen artık. Hadi şimdi görüşürüz. Hadi yürüyün gidin lan. Ben gidiyorum. Pumpkin Melon ve Apple'ın... Pumpkin Melon. Ben niye diyorum Melon ya? Pumpkin Core ve Apple'ın yanına gidiyorum. Hoşça kalın.
Bunun hesabını soracağım sana.
De de.